Red Clock'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle efektlerden bahsedeceğiz. Efekt olarak şimdi bu duvarın arkasına ben yaptım efektleri. Şimdi bir bakalım efekte. Bu arada bende hala efekt var. Şunları bir silelim. Tamamdır. Şimdi efektler ilk baştaki 23 tane, tabii ki de bir dakika, 23 tane efektimiz var. Şimdi ilk efekt, efekt değil yani bu zaten. Efekti silme şeyi. Nasıl yapıldığı ise bir komut bloğuna effect, @p ve clear yazdığımız zaman bizden etkilerini siler. Sonra şimdi efektlere başlıyoruz. İlk başta efekt yazarız. Sonra @p komutu ve 23 tane efekt var bu sürüme kadar. 23 tane efektin de kodları var. 1, 2, 3 diye gidiyor. İlk kodumuz 1 mesela. Sonra birden sonra saniyesini yazıyoruz. Yani 100 saniye yazdım ben. Siz farklı yazabilirsiniz. Ve ondan sonra da onun gücünü yazıyoruz. Yani mesela bu hızsa 1 yazarsak hız 2 olur. 2 yazarsak hız 3 olur. 3 yazarsak da hız 4 olur. Ki ben hepsini 3 yaptım. Şimdi ilkine başlayalım ki hızmış bu da zaten. Gördüğünüz gibi gerçekten de çalışıyor. Sonra yine silmek için buna tıkladığımızda efektler gidiyor. Sonracı yavaşlık var. Yine gördüğünüz gibi çok yavaşlatıyor bizi. Kaldıralım. Sonra acele geliyor. Gördüğünüz gibi acele 4. Gerçekten de acele ediyoruz. Sonra madenci yorgunluğu. Bu da. Şunu aceleyi kapatırsak. Yok. Bir dakika. Ha. Madenci yorgunluğu ve ardından kuvvet geliyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ise yine bak gördüğünüz gibi kodların hepsine devam ediyoruz ki biz 6. koda gelmişik. Anında sağlık geliyor ama bu 100 saniye değil nedense. Bunda anında sağlık az olduğu için olabilir diye düşünüyorum. Sonra 7 numara ise anında hasar. Bu da yine 3 saniyelik. Bunu da pek çözemedim.
Sonra bu en sevdiklerimden biri. Kodu 9. Bulantı. Ne? Şöyle giderken sanki dönüyormuş gibi geliyor. En sevdiklerimden biri ama birazcık hızlanalım. Tamam geçirdik. Şimdi devam edelim biz yine. Evet. Yenilenme bu yine 100 saniye. Direnç 100 saniye, bu da yine 12'ye gelmişik. Ateş direnci, su altında nefes alma, görünmezlik, gördüğünüz gibi elim gitti. Körlük, göremiyorum. Bu arada bu efektleri geçirmek için süt de içebilirsiniz. Daha rahat. Sonra gece görüşü, açlık, zayıflık, zayıf vuruşlar yapıyorsunuz. 18'e gelmişiz. Zehir. Şu an game mode'da olsam geçelim. Bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi canımız gidiyor ama azar azar gidiyor. Neyse tamam. Evet gidiyor. Sonra Wither, zehir dedik. Sonra en sevdiklerimden sağlık arttırıcı. Sağlığımızı arttırıyor. İçelim bunu. Heh. Şimdi sağlık arttırıcıyı gördüğünüz gibi şöyleydi. Evet, şu an canımız fullken bunu çektiğimizde fazladan canlar geliyor ve hepsi dolabiliyor. Ki bu bence en iyilerinden biri. Bir game model yapalım yine. Sonra şimdi sıra bunda gelmişti. Emiş. Emiş pek anlamadım aslında. Emiş. Sonra son olarak da doygunluk. Aslında bunu da anlamadım. Evet. Ve kodlarımız bu kadar. Eğer bana derseniz 23 tane kod yazdık ama bundan daha fazla o 24, 25 diye kod gelirse kod var mı derseniz, bundan sonra kod var ama çalışmıyor nedense. Belki ileriki sürümlerde çalışabilir ki ben hatta göstermek için denedim. Mesela 24 yaptım. Ama herhangi bir şey olmuyor. Bunlar da 25, 26 diye gidiyor.
Bu kadar arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.